Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on dört Mart Perşembe, İzmir Şirinyer yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, bugün Perşembe ve İzmir ve Kocaeli yarış programı var. Ee, ama fazla kalabalık gözükmüyor şu anda İzmir'de. Ee, yedi koşulu bir program var. elli yedi safkan. Yine azımsanmayacak bir program. Kocaeli bugün dokuz koşulu bir program. Yani çift altılı seksen altı safkanın yer almış olduğu bir program. Kocaeli e, videosu yok da sadece şablon olarak videonun sonunda yer alacak. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu arada e, Perşembe günü için çok sağanak yağış beklentisi varmış. E, meteoroloji sürekli uyarıda bulunuyor. E, çarşamba günü de yağmur vardı ama çarşamba sabah e, beş altı civarlarında güzel bir yağmur yağdı. Arkasından kesti ama bazı bölgelere yağdı. Arada sırada bir çiseleme yaptı ama e, pistin durumu şimdi e, fazla nemli değil. Hafif orta şeker ama e, bayağı sert bir yağmur bekleniyor arkadaşlar. Haberiniz olsun İzmir için. Yine ne yapıyoruz? Yarıştan önce hava ve pist durumuna bakıyoruz arkadaşlar. Çünkü iki tane çim pist gözüküyor şu anda. Eğer bu yağışlar gerçekleşmesi halinde çim pistler olmaz. Bunu da söyleyeyim size. Ona göre e, bakmanızda fayda var. Gelelim bugünkü yarış programımıza. Fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Günün birinci koşusu saatler on beşi gösterirken şartlı beş, e, dört ve yukarı Arapların iki bin yüz metre kum yarışıyla başlıyoruz ve beş safkanın yer almış olduğu bu koşu yedili plasenin de başlangıcı. Ben burada üç nolu Gökçe Star geçen yarışında bayağı iyi bir rakipler arasında çıktığı gibi güzel temposuyla hiçbir yerde kesmedi. Verilen ataklara da karşılık verir kazanan bu Kazber temsilcisi bugün Gökhan Gökçe ile bence de bu yarışı kazanmaya çok yakın. Güzel form yakaladı çünkü bu safkan form yakaladığı zaman inanın e, çok dirençli oluyor. Benim de banko olarak önereceğim yedili plase için üç nolu Gökçe Star'ı. Günün ikinci koşusundan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Şartlı beş, üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre çim koşusu. Tabii çim diyoruz. Şu anda program ne gözüküyor onu söylüyoruz. yedi ve on birin ekili olduğu on iki safkanın yer almış olduğu koşuda ben beş nolu Noble Runner, bu Grey Storm temsilcisi Mehmet Kaya'yla start alan safkan. Kum pistte de oldukça başarılı. Bu safkan çimde de iyi. Bana göre çamurda da çok etkili koşan bir isim gözüküyor. Çok da güzel bir form yakaladı. Ben de bir ilk sırada şanslı gördüğüm safkan. Daha sonra yedi nolu Şans Kayı, on bir nolu safkanla ekili olan Scarface temsilcisi de Ali Yıldız'la start alıyor. Oldukça uygun kilosuyla bu safkan da güzel bir formu var. Kum, çim, sentetikte başarılı koşabilen bir isim. üç nolu Down Runner, Bitties White temsilcisi Nevzat Avcı ile start alacak olan bu safkanda son yarıştaki güzel bir üçüncülüğü var sentetikte ve çim pistinin de başarılı ismi ama yüz on üç günlük bir arası var ama idman durumu da gayet tatminkar. Yani bugün çamur pistte koşması halinde bile bana göre yine etkili koşabilecek bir isim. iki nolu Battle Cat, Ranay And High temsilcisi Bekir Mert Mırık'la start alan safkanda yine iyi hazırlıklara sahip, vermiş olduğu arada oldukça iyi çalışmalara sahip bir isim. Bir de dokuz nolu Love of Duty, bir Duty Free temsilcisi Muhammed Bilgin'le start alacak olan safkanda yine güzel performansı var. İyi hazırlıkları var ve her pistine uyumlu orijinal bence burada da şanslı gözüküyor. Yani beş yedi üç iki dokuz oldu benim bu altılı ganyanın birinci ayağındaki sıralama. Günün üçüncü koşusu altılı ganyan ikinci ayağında Maiden dişilere ait dört yaşlı Arapların bin dokuz yüz metre kum yarışı. üç ve dördün ekiri oldu. dokuz safkanın yer almış olduğu koşuda beş nolu Özgül'ün kızıyla başlayacağım. Embirhan temsilcisi Adem Ceylan'la bu aralar toparlanan bu isim iyi gözüken bu safkan bence bu e, çok e, ağamşan bir grup değil ama bence e, bu formülde de bir, biraz daha ön plana çıkıyor. beş nolu Özgülen'in kızı. Daha sonra altı nolu Romanio, bir Oymak Bey temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alan safkan yine son dördüncü fena değil. Mesafeyle oldukça yakın gözüküyor. Bir nolu Başperi bir Oymak Bey'in diğer temsilcisi. Oymak Beyler de çamura yakın bir orijin. Muhammed Bilgin de ağır kilosuna rağmen etkili performansıyla bence bu grupta da şanslı. Bir de dokuz nolu Yüreği Derin. Bu Kaya Yürekli temsilcisi de Kadir Tokaçoğlu. İki yarış gördü ama iyi bir e, kısrak. Son yarışında favori olmuş halinde bile altıncılığı elde etti. Ama safkanı kesinlikle e, boş geçmeyelim. Bu safkanı oldukça iyi gözüküyor. O yüzden ben de bu ikinci ayak için beş altı bir dokuz olarak önereceğim bu koşuyu. Günün dördüncü koşusu altılı ganyan üçüncü ayağında handikap on yedi dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışı. üç ve altının ekiri olduğu yedi safkanın yer almış olduğu koşu çok denk safkanların bir arada olduğu bir koşu olarak gözüküyor. iki nolu D'Artagnan, bir Smart Robin temsilcisi Adem Ceylan'la start almış safkan çok güzel bir form yakaladı. Önce kazandı. Arkasından güzel bir ikincilik. Çalışmalarında tatminkar olan safkan bende biraz daha ön plana çıkan isim. altı nolu Cash is King, üç nolu safkanla ekiri olan bu Lil Bono'la temsilcisi Ali Kaplan'la güzel performansı var. İyi de hazırlıkları var. Bir de ekürü avantajı var. Bence her şeyiyle e, kağıt üstünde de form olarak da e, şanslı gözüküyor. Her iki ekürü de. Bir nolu Win for You Kaneko temsilcisi İbrahim Sefa Söğüt'le son yarıştaki güzel birinci de bu yarışı da oldukça formda giren bir isim. Bir de dört nolu Must Liner temsilcisi de Mürsel Kayış'ta yine bu grup içerisinde şans verdiğim bir diğer isim. iki altı bir dört sıralamam bu şekilde. Günün beşinci koşusu altılı ganyan dördüncü ayağında Nejat Evliyazade koşusu, her yıl düzenlenen klasik bir grup üç yarışı. Bu dört yaşlı Arapların bin dört yüz metre kum yarışı ve yedi safkanın yer almış olduğu koşuya baktığın zaman üç nolu Hulki bu Tüm Özbey temsilcisi Mustafa Çiçek'le ve yedi nolu Seçeren bu Özgüran temsilcisi Ahmet Çelik'le eşit iki şanslı isim olarak görüyorum. O yüzden ben üç ve yedi ayrımsız kuponlara yazıp bayağı bu şekilde geçmenizi önereceğim.
Günün altıncı koşusu altılı ganyan beşinci ayağında şartlı beş dört yukarı İngilizlerin iki bin yüz metre kum yarışı. Evet, beş safkanın yer almış olduğu koşuya baktığımız zaman dokuz gün önce kazanmış olduğu güzel yarışıyla idman durumunu daha da artıran bir nolu Color of Light, Invisible Sun'ın güzel temsilcisi Muhammed Birbilgin'le rakipler arasında biraz ağır kilo ama güzel formuyla bence bu rakiplerini geçmesi en normal sonuç olarak gözüküyor. Daha iyi rakiplerini geride bırakan bu safkan bana göre bu yarışta kazanır. Benim de bugünkü Banko Liman'ın bir nolu Color of Light oldu Muhammed Mirbilgin ile. Evet, günün son koşusuna geldik. Handikap on beş, dört yaşta Arapların bin sekiz yüz metre çim yarışı. on iki safkanın yer almış olduğu koşuya baktığımız zaman e, tabii ben benim kanaatıma bakılırsa arkadaşlar büyük ihtimalle bu yarışlar e, kuma alınır. E, çünkü şu andaki vaziyete göre söyleyeyim. Hava kapalı şu anda, bayağı kapandı yani. E, her anda yağmur e, bastırabilir. O yüzden siz yine dediğimi e, bir, en azından bir kardeşinizi dinleyin. Yarıştan önce bir bakın arkadaşlar, ne olur ne olmaz. Bakarsın ben bir kere değişir dediğim pist <laughs> değişmedi çünkü inanılır gibi değil. Hatta yarış e, hipodromdaydım. Ya atlar resmen sanki palet takmış gibi gidiyorlardı. Bazen de oluyor işte. Gelelim buradaki yarış programımıza, e, yorumumuza. on bir nolu Ateşan'ı. Bu Ateş Topu temsilcisi Muhammed Birbilgin'le güzel formuyla, iyi hazırlıklarıyla beni biraz daha ön plana aldığım safkan. on nolu Özkehribar, Özgüran temsilcisi Gökhan Gökçe start alan safkan yine iyi hazırlıklara sahip. İyi formu da var. Son yedincide ölçü almadığım safkan yine bu grupta şanslı gözüküyor. beş nolu Şık Turbo, bu turbo temsilcisi Erhan Aktuğ'yla yine güzel formuyla. bir nolu Uzun Tay, bu İsfendiyar temsilcisi Mert Uyar'la yine kendine uygun rakipler arasında. Bir de üç nolu Kıvırcık Mehmet, bu Tamerul temsilcisi Bekir Mert Mırık ile yine iyi hazırlıklarıyla bu rakipler arasında şanslı gördüğüm bir diğer isim oldu. on bir, on, beş, bir, üç benim biraz daha ön plana çıkan isimler ama on iki nolu Fermader, dört nolu Rüzgar Karat'ta bayağı genişletmek isteyenlere önereceğim isim. on bir, on, beş, bir, üç, daha sonra on iki ve dört nolu safkanlar. Hemen şablonlarımızı paylaşalım. Önce İzmir'in hemen arkasından dediğim gibi Kocaeli şablonu yer alacak. Şimdi herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın.